Selam, ben yine buradayım. Az önce şeyi konuşuyorduk. Serap abla ne konular bulacaksın? Ben dedim kendi kendime konuşurum ama ben gülerim dedim, dayanamam. Kendi kendime konuşuyor gibi. Hani sizlerle değil de kendi kendime konuşuyor gibi düşünürüm, gülmeye başlarım dedim. Neyse onu bir ayarlama çekeriz. Birazdan arkadaşımın takılarını gördüğünüz gibi dün anlatmıştım. Bu mesela e, kırmızı hap diye düşünüyorum değil mi Olcay? Sen de aynı branştasın.
Evet.
Bu arada Olcay, ben, Betül kuyum sektöründe çalışıyorduk. Canavar satıcılar. Valla ben onları böyle hayran hayran izlerdim. Benim çalıştığım yerde Fransızcacılar vardı, Rusçacılar vardı, Romenceciler vardı. Her milletten vardı. Flamenceciler vardı. Ama çok güzel bir ortamımız vardı. Az önce onu konuştuk.
Evet, çok keyifliydi.
Satışa girdiğimiz zaman hiç kimse birbirinden konuşamazdı. Ama staff'ta herkes birbirine anlatırdı ne yaptık ne ettik. Bunlar da yani korkunç canavar satıcılardı. Çıtı pıtı böyle giyinirlerdi. Çok havalılardı. Olcay Hanım öyleydi. Şey, Betül'üm öyleydi. Bizim kızlar da Perge, Perge'nin kızlarının hepsi güzeldi maşallah. Ben de onları izlerdim.
Reklam yok.
Tabii tabii reklam yapmıyorum. Doğrusu. <laughs> Şimdi kötü olan şeyleri ya, <laughs> gittiğim zaman söyleyeceğim yalnızken. Şimdi iyi taraflarını söyleyeyim. Yanında şimdi kötü taraflar söylenir mi yani? <laughs> Öyle. Şimdi arkadaşımın takılarını buradan göstereyim. Betül, sen şimdi Betül görünmek istemiyor. Bugün günümde değilim Serap ablacığım dedi. Görünmek istemiyor. Bu taşı anlatır mısın aşkım? Şimdi ustanın yanında ben anlatmayayım.
Evet. Aa, olur mu? Sen bizim ustamızsın. Ne münasebet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Biz senin daha o daha öğren.
Sen bizim canım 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 ablamızsın.
Aynen, biz senin öğrencilerin sayılırız.
Ay canım, ben sempatiklikten işi götürüyordum. Şimdi doğruya doğru yani. <laughs>
<laughs> Ama şeydir tabii canım, senin de hani çok uzun yıllar e, geçmişin hani böyle çok dolu dolu aslında kuyum sektöründe, mücevher sektöründe. Bizim asıl mesleğimiz mücevher.
Evet.
Hani en değerli, e, en özel, insanların lüks olarak gördüğü ve satın almaktan her zaman hani e, ya mecburiyetler karşısında ya işte evlilik teklifinde hani bir tek taş pırlanta düşünülür, hediye edilir falan ya böyle herkesi.
Nasıl canım? yüz bin euroluk satışlar yapıyorlardı.
<laughs>
Şimdi mütevazı oluyorlar. iki yüz elli bin euroluk satışlar yapan arkadaşlar bunlar.
Evet.
Hem de yani bu müşteriler çok enteresan. Yani ben çalıştığım yerlerde ne ya hayret ederdim.
Ama zor tabii.
Bunları normalde rehber kardeşlerimiz bin bir zorlukla getiriyordu.
Çoğu girmek istemiyordu ve bunların avantajı otellerde daha uygun fiyata bu shopping turları içinde ama bizim şirketler bu insanların ödemelerini de yapıyorlardı. Ama onlar bir kaprisleniyorlardı. Yok girmeyiz, etmeyiz. Hatta bazıları Türkiye'ye paramızı bırakmayız. Müslüman ülkelerine. Öyle de vardı. Yani maalesef çok güzel insanlar da vardı ama öyle diyen de vardı.
Evet.
Benim çok hoşuma giden şey yani ben satışta hani Allah şükür vicdanımızla bütün arkadaşlarımız vicdanla satış yaparlardı. Öyle e, müşteriyi kandıralım, dolandıralım öyle insanlar değildi. Ben onların o tarafından hayranlık her zaman duyardım ama şu da ülkelerinde hiçbir tanesi laf getirmeden satışlarını yaparlardı. Türkiye'ye veya Türk milletine hiç e, söz getirmezlerdi, laf getirmezlerdi. En güzeli de bunlar yurt dışında büyüyen benim gibi. Ben de üç aylık gittim. on yedi on sekiz yaşına yakın geldim. Ama biz ülkemizi, bayrağımızı laf söyleterek değil, insanımızı savunarak bize gelip söylüyorlardı. Orada başı örtülü var. Burada niye siz böyle modernsiniz? Ya benim insanımın bir yabancının bana e, dedikodusunu yapmasına ben dayanamıyordum. Hemen lafı sokuşturuyordum. Arkadaşlarım da öyle. Şimdi Betül taşlarını anlatacak.
<laughs> Peki.
Şimdi oraya geldik.
Evet, elindeki taş da yarı değerli taş statüsüne giriyor. Normalde işte tam değerliler var. Bunlardan bir tanesi pırlanta, yakut, safir ve zümrüt. Normalde dört değerli taşımız var. Biz genelde kendi atölyemizde yarı değerlilerle çalışıyoruz ya da çok minimal safir, yakut kullanabiliyoruz. Yani genelde benim hitap ettiğim, e, potansiyelini gördüğüm müşteri kısmı genellikle yarı değerli taşları tercih eden ya da minimal tam değerlileri, hani iri iri büyük bir boyutlarda değil de daha minimaller. Tek, e, o elindeki turkuaz, çeşitli birkaç rengi olan bir turkuaz.
Hı? Açık turkuaz. Buradan yakından da göstereyim.
Kırık kırık, hani doğal taşların böyle çok büyük işlenmiş bir taş değil. E, doğallığı kırık kırık oluşu, doğal oluşu, doğal görünümü. İşlenmişleri de oluyor, boyutlar farklı olabiliyor. Ay, bu doğallık olmuyor. Bir kare kesimde, bir yuvarlak kesimde.
Şu,
Evet, mesela o da çok doğal bir kesim.
bu malahiti de çok andırıyor.
O, o akik, mesela elindeki hani şey akik biraz jada da kayıyor, yeşime kayıyor. Ee, yarı değerlilerin aileleri geniş oluyor. Mesela topaz bilirsin, hani daha açık renkleri sitrin, daha koyuları topaz oluyor.
Strin, evet.
Hani sarı ve sarının tonları ya da mavinin tonları olabiliyor.
Ee, elindeki mesela andız, andız ağacından. O da evet çok çok güzel, çok değerli ve yurt dışına çıkışı yasak bir ürün o ürün.
Ay, çok güzel bu. Bayılıyorum ben buna. Öyle mi?
Ee, evet evet Türkiye'de, evet Türkiye'ye ait.
Nerede? Ee, bizim Türkiye'ye mi ait?
Ee, uluslararası gezişi yasak o ürünün. Şey yok, e, izin yok. Andız'da yok. Aa, elimdekiler diğerler. Evet o da andız.
Bu da andız değil mi?
O diğeri de turkuaz.
Evet, turkuaz yaz taşı.
Ee, aynen turkuaz o da.
Yazın ben çok bayılıyorum. Beyaz giyiyorlar ya. İfil ifil ifil.
Evet evet beyazlarla ama turkuazla kontrast renk kahverengi de güzel kontrast sağlıyor.
Deniz kenarında. Şu da çok güzel bir akik.
Evet akik o da. Hı hı.
Aynı zamanda sitrini zenginlik taşı. Evinizde bulundurursanız zenginlik çekiyormuş.
Hı hı hı. Hı. Aa, evet.
Aa, ametist, ya bereket.
Bereket çekiyor doğru.
Bir de e, şey kuvartsın özelliğini anlatır mısın?
Eh, mesela şöyle sana da vereyim tekrar.
Evet, bakın. Bakın mesela lapis lazuli değil mi bu?
Evet o lapis o bir sarkaç o bir arkadaşıma gidecek dolunayda topraklayacak ve şarj edecek onu kullanıyor.
Evet, dolunayda da çok önemli bu taşlar.
Ee, aynı zamanda evet biz o arkadaşımla şimdi ortak çalışmalar yapıyoruz. Mesela e, doğal taşları sitrin az önce söz ettiğin sitrin, amatis, kuarts, pembe ve beyaz, şeffaf kuartslar da dahil olmak üzere. Onlara bir olumlama yapıyor. Sarkaçla birlikte.
Ha, kuvarsla birlikte.
Ee, hayır, lapis lazuli olan sarkaçla, sarkaçla bir olumlama yapıyor.
Kuvars aşkı da çekiyor. Aha. Aa, şey,
Oradaki bak minik taşlarımız var kolye uçları.
ben anladım. Şey yabancılar da yapıyor bunu.
Onları olumlayarak aynen.
Şu şekilde değil mi? Ee, şu şekilde.
Ha, ha, evet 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 sallayarak böyle yapıyor.
Evet, bunu zaten enerji ölçmek için de yapılır bu.
Aynen onun zinciri var. Evet ona enerji yüklüyor.
Hı hı, enerji ölçmek için.
Aynen.
Çubuklarla, metal çubuklarla da yapabilirsiniz.
Evet o da var.
Evinizde negatif enerji varsa orada daha çok sallanır.
Evet doğru.
Şimdi diğer taşlara geçelim. Ay, ben benim en sevdiğim taş. Bak amatist. Bayılırım.
Amatist evet.
Rengine bayılırım. Bazıları çok koyu oluyor bunun. Amatistin tam mor. Bu hatta benim bildiğim kadar o, o kova burcunun taşı değil mi Betül? Ben öyle biliyorum. Çünkü çok kova arkadaşlarım var. Ben kova burcunun bir de migreni.
Kova burcu genelde ama kırmızı mercan mesela bir kova burcu da arkadaşım var.
Yo, ben şey okudum.
Doğal mercanın çok iyi geldiğini söyledi.
Amatist. Ha, onu da biliyorum. Üç taş. Ama e, amatist çok iyi aklımda kaldı benim.
Hmm.
Çünkü çok kova arkadaşlarım var. Aynı zamanda uyuz oluyorlar ama tatlı insanlar oluyorlar.
Ya amatist gözlere iyi gelir. Özellikle benim e, genelde şu, şu büyük şimdi elimde ama genelde hep bilgisayarımın yanında, çocuklarımın odalarında mutlaka bilgisayarlarının yanında, televizyon ekranının yanında mutlaka bizim evde hep amatist vardır. Her ay dolunay zaman topraklarım, bir gün toprakta bekletirim, bir günde e, güneş görmesini sağlarım.
Ay.
Sonra yıkar koyarım evim içine.
Şu renge bak, çok güzel bir renk.
İstersem yıkarım. Çünkü radyasyonu çeker. Radyasyonu acayip derecede e, etkisini azaltma özelliği var amatistin.
Ruhu da, ruha da iyi geldiğini okumuştum ben yani.
Tabii elektrik, yani negatif elektrik yükünü düşürür. Bedendeki fazla elektrik yükünü düşürtür. E, Beyin gücünü yükseltir. Kalp rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenir.
Tabii bu, onu ben de okudum bir yerde.
E, enerjisi yüksek bir taş. Aynen.
Ee, Sirin tekrar Sirin'e geçtim.
Hmm, bir de şey alerjiye de iyi geldiği söylenir amatistin.
Aa, onu bilmiyorum.
Evet, ben alerjim yok ama bilmiyorum.
E, yalnız migrene, migrene iyi geldiğini okumuştum.
Ee, deneyimlemedim ama söyleniyor. Aa evet, migrene de doğru doğru.
Evet.
Var, birçok özelliği var amatistin.
Zenginlik taşı bak.
Zenginlik taşı ayrıca <laughs> sitrin.
Evet.
Evet.
Biraz yakınlaştırsana Serap ablacığım.
Parayı çekermiş.
Işık var çünkü.
Kesinlikle.
Deneyeceğiz valla. Ben de ufak bir tane var.
Bereket.
Ufak paralar geliyor ama ben diyorum ki büyükleri de açım Allah'ım ver yani, nasıl verirsen ver yani.
Şimdi siz böyle anlattıkça benim hepsinden alıp gidesim var.
Al aşkım. Sen zaten iki tane güzel erkeğe bulmuşsun. Bir küçük erkek, bir büyük erkek. E, Kocasından e, oğlu Olcay'ın.
Aynen.
Bu da e, bunu bak geçenlerde sen bana anlattın. Ben de bu yaşıma kadar inanır mısınız elli sekiz yaşındayım. on yedi on sekiz yıldan beri bu mesleği yapıyorum. Ama Betül bana dişisini şeyini söyledi. Erkeğini bak ben ben de bilmiyordum bunu.
Aa evet.
Vallahi bilmiyordum.
Ben de bilmiyorum.
Evet, erkeği şeffaf, dişisi e, o biraz daha mat olan orada bir tane olması gerek.
<laughs> Hah. Ben bak böyle. Hangisi bunun erkek, hangisi dişisi?
Ya duygusal dengeleyici bir taş. Ee, şu dişisi, şu erkeği. Yani e, kadınlar e, kendilerine şeffaf olanı seçmeli.
Parlak olanlar.
Erkekler evet şeffaf içi daha hani e, şeffaf olanı. Diğer mat beyaz olanı da evet erkekler taşımalı.
Evet, e, erkekler için bu e, mat kristal. Dişiymiş, mat kristal dişiymiş. Betül öyle söyledi.
Hı hı.
Bize hatta taşçı da öyle söyledi. O gün senden beraber gittiğimizde.
Hı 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 hı.
Bu parlak olanı da erkekmiş.
Erkek olanı parlak oluyor ama dişi, e, yani bayanlar takıyor.
Öyle olması gerekiyor herhalde zaten.
Zihinsel konsantrasyonu kesinlikle sağlayan bir taş.
Erkekler için değil mi aşkım yani biz bayanlar zekiyiz.
<laughs> Şeffaf bize.
Ay. Daha fazla erkek takipçim yok. Onlar için de daha sonra iltifat ederim ya. Gönüllerini alırım yani. <laughs> Şu e, kaya tuzunu da anlatır mısın aşkım?
Ee, evet, o da radyasyonu yine e, önlediği, kendine çektiği, hatta e, etkisinden yavaş yavaş buharlaşarak ve bazen e, hafif böyle şey kendisinden oluşan bir su kaybı oluyor bazı dönemlerde. Eğer çok uzun süre maruz kaldıysa sanırım kendini yeniliyor.
Aşkım onlar da ağlıyor ya bence.
Onlar da ağlıyor.
Evet.
<laughs> Onlar da ağlıyor.
İnanır mısınız kızlar? Yani her canlının bence derdi var.
<laughs> Kesinlikle.
Yani taşın da var. Bir gün ben var ya sahilde Betül çıktım. Otelde esnaf yani çıktım. Ay bir şey, ay onu ben söylüyorum. Ka- karita. Hani kaplumbağalar.
Karetta karetta.
Ha, küçük bir tane gördüm böyle.
Karetta.
Ay dedim ne mutlusun sen. Kira soran yok, elektrik soran yok. Çoluk çocuk derdi yok dedim. Evin de üstünde oh dedim. Git sahile kurul, şuraya kurul. Biraz seveyim bunu dedim hani. Yazık bunu okşayan da yoktur dedim. Denize dalacak birazdan dedim. Ay bir de baktım çok üzüldüm. Üzerine bir sürü e, deniz kabuğu yapışmış. Ay dedim senin yükün sana yetmiyor bir de bunlar mı
Hmm.
Hmm.
yapışmış? İnanın ki o zaman dedim ki yani her canlının bir derdi var. Onun da kendi yükü yetmiyor o ağır gövdesi bir de onlar tutulmuş dedim. Ha bak dedim onlar da onun evinden yararlanıyor. Hani etinden suyundan birileri faydalanır ya o da onun faydalandığını düşündüm.
Evet.
Şimdi kuvarsa geliyoruz. Bu da aşkı çekiyor, aşkı çekiyor.
Kuvars yani eee,
<laughs>
Oh.
kuvars taşı şöyle aslında baş ağrısı şikayeti olan insanları taşıdığında çok büyük etkisini, faydasını görüyorlar. Eee, sonrasında mide rahatsızlıkları, hazım problemi çeken insanlarda etkisi büyük olan bir taş. Eee, ama tabii taşımak eee, biraz evet tene değmesi gerek. Kesinlikle değmesi lazım.
Evet, bütün taşların ama değmesi gerek. Ben bunun aşka, aşkı da çektiğini, o yüzden de alt e, gül kvarts derler buna yabancı, yabancılar.
Kesinlikle.
Rosen kvarts diye geçer.
Hmm.
Hani öyle okudum ben de yanılmıyorsam.
Güçlü ve zindeliği de sağlar. Evet, güçlü bir taş.
Evet. Aşk da zamanında gelmeli ama yani insan.
Yani.
Yani koca ömründe bir kere bir aşık oluyor.
<laughs>
Yani. Pardon. Kızlar.
Evet, fazla geldi.
Bana ve Betül'e geliyor yakında.
Küçük bir.
<laughs> Yani Olcay'ı aforoz yapıyor çünkü Olcay'ın kocası var.
Ben, benim var.
O yer bizi vallahi. Hemşirim bu arada toprağım.
Böyle gülünce şeyde sallıyorum kamerayı, telefonu.
Onu da buradan öpüyorum ha. Onu da buradan öpüyorum eşini, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ah, bunlar işte çiçekleri falan. Bu arada aa, Betül'ün çok güzel aa, bir aa, sitesi var arkadaşlar.
Çok güzel. Betül'ün atölyesini gösterelim şöyle.
Soru sormak isteyen, takip etmek isteyen Betül'ü, Betül aa, söyler misin?
Evet, Maxim takı.
Neredeydi?
Ee, ek, ekleriz onu da yine e, şey onda değil de onda değil Serap ablacığım.
Nerede?
Orada kartlar vardı, kasenin içerisinde de var minik kartlarımız.
Bakayım, bakayım nerede?
Hmm.
Aa, ben buradan biliyorum bak.
Aa, evet, o da, o da olabilir aynen.
Bakın şöyle
Hı hı.
Bunu da gösterebilirsin.
göstereyim. Bu arada aa, şu yeni yaptırdığın takıları gösterebilir miyim?
Hmm, evet olur.
Evet.
Tamam. Onlar yeni e, ilk bir ikiler.
Yeni ürünleri.
E, onların üzerine detaylı çalışmalar yapıyoruz. Onlar kuyum atölyesinde yapılıyor. Burada yapmıyorum onları.
Biliyorum aşkım.
E, kuyum sadekarları aynen sanatkar arkadaşlarımın ellerinden çıkıyor. Yine tanıdığımız arkadaşlarımız, uzun yıllardır çalıştığımız arkadaşlarımız, birlikte emek verdiğimiz arkadaşlarımız. E,
Bu arada ben e, şöyle söyleyeyim, buraya eşinizin, kendinizin, annenizin veya ismini yazdırabilirsiniz.
gümüş yine.
Arkaya size özel olan bir şeyler yazdırabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca atölye deyince ben şimdi bizim atölyedeki çocuklarımız, kardeşlerimiz geldi.
Hı hı.
Sanat yapıyorlar. Onlar gerçekten sanat yapıyorlar ve çok üzülüyorum ben. Bu bir emek. Bir gün e, müşteri bana dedi ki, aa dedi şey e, benim dedi e, malımda bek bekleyin lütfen dedi, bir şey olmasın. Bir de dedi ki fiyat yüksek dedi. Hani bir mıhlama mı bir şey vardı, taş oturtma.
Hı hı.
Ben dinledikten sonra bayana dedim ki gelin benden atölyeye gelin. İzin aldım arkadaşlardan. Orada kardeşlerimizi seyret dedim. Yaptıklarını, işlemi seyret dedim. Kadın seyretti. Çok özür dilerim dedi. Alman bir bayan.
Evet, çok büyük bir emek var.
Hı.
Gerçekten sanatçı yani ben bir
Gerçekten sanat, evet.
E tabii o emeğin karşılığını alabiliyorlar mı bizim ülkemizde?
de
Kesinlikle tartışmaya açık. Çünkü yurt dışındaki işlemleri de biliyoruz. Hani orada da yaşadığımız için zaman zaman orada da ihtiyaç duyup kullandığımız için atölyeleri biliyoruz fiyatlarını.
tabii.
Tabii tabii fiyatları.
E, el işçiliğinin saatlik olan ücretleri, mesela bizim ülkemizde daha aylık sadece rutin maaşla geçinen sanatkarlar ama yurt dışında e, saatle ücretlendiriliyorlar. Atıyorum bir saat çalıştı bu bilekliği yaparken ya da bu e, yüzüğü, bu yüzük kaç saatte çıktı çarpı saat ücreti çarpı mıhlama taş mıhlama ücreti vesaire vesaire ama burada öyle değil.
Evet evet.
Bir ayda ister on yüzük yapar, ister otuz yüzük yapar. Zaten hani o otuz yüzüğü yapması için daha çok <laughs> e, motive edilir <laughs> bir nevi.
Çalışıyor.
E, zorlanır yani.
Aynen.
Ekmek parası diye de bizim işçimiz e, tamamen aylık maaşla geçinmeye ne bileyim zorunda kalır yani.
Geçiniyor maalesef. Öyle.
El işçiliği, el emeği bizim ülkemizde maalesef daha düşük kalıyor.
Bir de şey var Betül, biliyor musun? Ben neye çok e, gerçekten turizmciler bana göre hani turizmci diyorsun, öyle kolay turizmci diyorsun ama bu insanları ben alkışlarım. Yani gerçekten alkışlarım. Çünkü büyük bir e, katkısı oluyor. Yani şöyle tabii çok büyük katkısı oluyor.
Tabii ülke ekonomisine de çok büyük katkısı var turizm gelirinin.
Nedir? Yani bu bir ekip işi.
Yani mesela bu sene düşmesiyle çok daha iyi anlaşılmıştır.
Tabii.
Hani bu tür olaylarda turizm sarsıldığında ülke ekonomisine maalesef e, büyük oranda zarar oluyor.
Yani evet.
Beklentiyi karşılayamıyor.
Mesela o rehberler, rehber kardeşlerimiz gerçekten bin bir zorlukla e, çalıştığımız yere getiriyorlardı. Oteldeki garson kardeşlerim, çalışanlar, hepsi gerçekten müdürlerine varana kadar ben her ortamda çalıştım.
Evet, herkesin alın teri ve emeği var. Turizm sektörü geniş bir sektör.
Otelde de çalıştım, kendim esnaftım ve izlerdim. O çocukların yazın inanın ki gömleğini çıkarsanız sıkardınız. Ve yine de müşteriye gülerdi. Çoğu da tabii kışın eskiden maalesef e, ücretsiz izinler çok vardı.
Evet, evet.
Garson kardeşlere, çalışan kardeşlere. Şimdi o biraz daha düzeldi tabii bu pandemi de geçerse ama şu var, turizmin Türkiye'ye yani önemli bir katkısı var. Rehberinden tutun ajantasına, oteline, şoförüne gerçekten ben o insanlara hayrandım çünkü benim ülkeme ka- ciddi kazanç getiren ve bu insanlar büyük paralar almıyorlar öyle o diyecek kadar büyük paralar almıyorlar ama yabancıya en iyi şekilde yani e, tarihi olayından yani e, düşünün bir kere biz Antalya'da yaşıyoruz ama Van'ı bile anlatıyoruz, Diyarbakır'ı bile anlatıyoruz.
Şoförüne kadar tabii transferi. Aa, tabii tabii doğru.
Yani e, şuna da biz karşıyız. Yani yurt dışında benim milletim için yok şu şu e, Doğulu, bu bilmem neli.
Ya biz ayrımcılığa karşıyız.
Biz ayrımcılığa karşıyız.
Evet.
Onlar bizim bedenimiz gibi, vücutumuz gibi bize ait bir parça. Hani nerede de olsa savunurum. Bunu her zaman arkadaşlarım da sağ olsun. Yani ben o insanlarla yıllarca çalıştım. Çok da mutlu oldum çünkü hiçbir zaman ülkesine insanlar laf söylemedi. Ve düşünün bir kere bu insanlar Türkiye'yi çok fazla bilen insanlar değil benim gibi. Hani ben mesela Türkiye'yi şöyle bir kere bir şeftali annem almış gelmiş. O zaman yurt dışından fazla gelmiyordu. Üzerinde İzmir diye böyle şöyle bir jelatin.
Hı hı. Hmm.
Ay annem getirdi. İzmir'in nerede olduğunu da bilmiyorduk. Ha, Almanya'daydık. Annem onu koydu. Böyle çok önemli. Hani bizim için çok önemliydi. O şeftali çürüyerek kurtlayana kadar kimse yemedi. Beş mark vermiştik o zaman. Ve bizim ülkemizden geliyor. İzmir'in nerede olduğunu bilmiyorduk ama öyleydi. Eskiden bir şeyler yoktu. Hani e, çoğu mesela bize <laughs> hani geçenlerde arkadaşa anlattım. Almanca diyorlar ama biz yani ülkemizi hep sevdik. Gör, hani veya sizler Fransa'da.
Hı hı.
Ama yani e, hatta bir komik bir program vardı. O zaman açıp da kanalı seyredemiyordun. Türkiye'den haber var. Böyle kum, bir kukla gibi bir adam çıkıyor siyah beyaz. <laughs> Böyle el sallıyor. Biz de bekliyorduk haftada bir gün. Bir de sinema beklerdik. Bir de o zaman şey vardı. Orhan Gencebay, Cüneyt Arkın dönemi vardı. Cüneyt Arkın bir şey yapıyor. Bizim Türkler ve <laughs> alkış filan. Ben de çocukluk aklım. Bir Karadeniz'de arkadaşım vardı. Ay dedim Kıbrıs'ta savaş çıkmış. Ay Serap dedi bir şey olmaz ki bizim Cüneyt Arkın var dedi. <laughs> Malkoçoğlu var dedi. <laughs> Öyle.
Kurtarır.
<laughs> Yani biz Karaoğlan'dan ziyade hani Karaoğlan Karaoğlan diyorduk biz. Hani onlar bak Ecevit'ten söz ediyormuş. Biz Malkoçoğlu falan ona da Karaoğlan Karaoğlan diyorlar ya.
Evet evet. Al kaçalım.
Bir de bir şey yapıyorlardı. Bunlar alkışlıyor da ay filan. Geçen hafta ölmedi miydi ya bu? Bir de <laughs> hani cahillik de var ama naif tatlı bir cahillik vardı. Hani e, biz tabii böyle şey de olurdu. Havalı havalı gelirdin. Havalı havalı gelirdin. Ondan sonra ama orada çalışırsın edersin. Öyleydi. Şimdi aşkım devam edelim kaldığımız yere.
Şu mavi boncuk size bakabilirsin.
Hangisi?
Mesela bu kadar e, ül- ülkemizden <laughs> söz edince bizimle <laughs> çok fazla evet özdeşleşmiş bir renk oldu mavi, kırmızı ve nazar boncukları.
Ha? Evet.
Camdan dolayı ışık bir kararıyor, telefon tekrar şey oluyor.
Ee, aynen.
Biraz ışık kötü ama.
Tabii bu el yapımı camlar yine çok önemli. Atölye işçileri çalışıyor. Ee, cam ocaklarında çalışıyorlar.
Bunda da değil mi?
Aynen ateşle Gelişen, yapılan bir boncuk türü ama karesi ama yuvarlağı farklı modelleri var. Rondela daha yuvarlak dilim dilim kesimleri var.
Ona rondelim mi diyor?
Yok, buna rondela denilmiyor. Bu bombeli ortasındaki eee, şunlara da zar diyoruz. Kare çünkü.
Azar.
Hı hı. Zar şeklinde iki uçları açık onların.
Bir de aşkım bunları söylersen çok beğendim ben bunları. Bir
Aa evet, o da yin yang.
ha.
Yine bir doğal taş. Akikle
Burada ne varmış? Gri bir taş var. Şuraya bir bakar mısın?
akik evet. Akikle kuvars o da.
Akik değil mi?
Hı hı, evet.
Kvarts değil mi?
Yanlarında kaplamalar var.
Çok güzel. Bunu tabii e, dilerseniz altın kaplamada yapılıyor. Gümüş de yapılıyor.
Hı hı hı. Aynen aynen. Bak şöyle renkleri.
Aa evet, çok güzel onlar da.
Tabii bunların hepsi tek tek cam ocaklarda yapılıyor.
Çok güzel hakikaten, evet.
Ateş eşliğinde. Aynen diler işte böyle zarlar, yuvarlaklar, silindirler çok çeşitleri var.
İnanılmaz güzel. Yani yazın o efil efil elbiselerin üstüne inanılmaz güzel duruyor.
Aynen.
Bir de şu var.
Aa evet.
Bu kızımın ismi Sedef.
O da sedef.
Hmm,
Evet.
Evet.
evet. Bu da çok güzel.
Sedef'i de ben ayrı bir severim. Bak opalı fazla sevmiyorum neyse. Opal bana hitap etmiyor. Bir de şey Bernstein, Kehribar. Bana neyse hitap etmiyor ama e, şey Sedef'i severim.
Kehribar.
Ama zaten her taş herkese uymuyor.
Sedef evet.
Tabii tabii.
Muhtemelen o yüzden zaten sevmiyorsundur.
Yani bunu sevmek de gerek yani o da var.
Tabii.
Yani insan taşını aşağı yukarı biliyor, biliyor musun?
Evet. Hı hı.
Ben mesela mora hastayım. Beyaz, mavi, mor.
Hmm. <laughs>
Öyle. Betül'cüm şunu da bir anlatır mısın bana? Nedir bu?
Aa, o da andız. Hı hı, andız.
Andız mı bu? Ah inanılmaz güzel bak.
E, o, o değil, ahşap kısımları andız. O bir taş, doğal taş.
Ay ne kadar güzel bir şey.
E, evet.
Mermer gibi.
Ama doğallığını biraz evet kapatmışız. Üzerinde işlem gördü o biraz. E, renk eklendi.
Öyle mi?
<laughs> Dolayısıyla evet.
Çok güzel.
E, hoş duruyor. Ben andızla tamamladım. Ama sadece zincirle de olan modelleri var. Onun farklı renkleri de var.
Bir şey vardı.
Altın kaplama zincirlerle.
Yeşili gibi vardı bunun ya. Onu ona baktım ben.
Ee, şeyde şurada şeyde var. Masanın üstünde var. Göster, masaya gösterebilirsin.
Şu muydu o? Sanki yok, bundan daha yeşildi bir aşkım.
Gösterdim. Demin çekmiştim ama.
Aha.
Bundan daha yeşildi.
Işıktan kaynaklı rengini tam
Senin aa,
Ha benim ta.
gösteremiyorum ama.
ondan şey yok galiba.
Şunu da çekebilirim değil mi?
Yapılı yok.
Ha onu alabilir miyim?
Sepeti.
Şeyi vardı.
Ee, olabilir. Çekebilirsin.
Tespihi vardı ya onun.
Şurası çok güzel görünüyor çünkü.
Hı hı.
Bir gösterebilir miyim onu?
Şöyle.
Evet, tespihi var aynen.
Hı hı.
Şu.
Biraz daha ışıkta.
Şöyle göstereyim. O kadar güzel bir taş.
Hı hı.
Buna bayıldım ben.
Hmm, çok güzel. Rengi demin görünmüyordu ama.
Yani bu da arkadaşımın.
Evet, Maxim takı.
Evet. Betül Hanım.
Maxim her yerde bizde. <laughs>
Evet, şuna ama bayıldım ben. Yani çok. Hatta biliyorsun ya, sen bana yapmıştın onu. Sedef el koydum buna.
Öyle mi? Tamam, yeniden yapalım.
Evet. Evet.
Şunu da bir çekiyorum hemen.
O tespih ama bileklik, bileklikte yapabiliriz.
Ay boncuk her zaman ya kültürümüzde de çok önemli ya.
Çok güzel ya.
Ay çok seviyorum.
Kesinlikle çok güzel.
Şu şeyleri de seviyorum. Ama bunu da yapacaktın değil mi?
Evet, onun için ha, unutmamak için koydum onu oraya.
Bunun da bir anısı var. Bunun bir anısı var bende.
Onu
Daha sonra Betül'den anlatırız.
tamam, okey.
İşte bugünlük bu kadar. Arkadaşlarımla çok güzel bir kahvaltı hazırladı arkadaşım. Olcayım geldi. Betül'üm. Ondan sonra akşam saatin çok güzeldi.
Evet, geç kahvaltı yaptık. Çünkü sabaha kadar oturduk neredeyse biz Serap ablayla.
Evet.
<laughs>
Sabaha kadar oturduk. Artı bana bir Yasemin kokusu yakmış.
Aa, evet.
Sabah kalktığımda Allah'ım Betül'den çocuklarına güzel şeyler yaşat dedim.
<laughs>
Mutlu uyandım.
Öyle uyanmış ama.
Evet, çünkü
Evet böyle hani iç, çok enteresan, hani içinden gelerek bir dua edersin ya.
Peki ben böyle uyandım.
Benim hani içimden muhakkak <laughs> gelmiştir de hani birden böyle çıktı ağzımdan. Ondan sonra yani dediğim gibi bütün dostların yeri ayrı. Her dostunu insan aynı aynı düzeyde sevemiyor.
Senin de tatlım. Evet.
Hepsinin yeri farklı. Ondan sonra Betül'ümün, Olcay'ımın yani
Biz de seni öyle seviyoruz işte.
aynen. Biz de seni
gerçekten iyi
<laughs>
öyle seviyoruz gerçekten.
ki var. Ben çok zengin kadınım yani. Bu kadar dostlarım olduğu zaman sırtım yere gelmez öyle.
Evet. Biz de zenginiz. <laughs> Aynen.
Evet.
Öpüyorum sizi, beni izlemeye devam edin. Daha ne arkadaşlarıma gideceğim. Betül'e tekrar geleceğim çünkü bir kargo daha bekliyor. Çok güzel doğal taşlarla ilgili bir kargo daha bekliyor. Artı e, çok güzel e, de- dekor dekor süsler yapıyor. Onlardan da yapacak. Onları da göreceğim. Sonra ona bir kaktüs sözüm var. O kadar. Öpüyorum sizi. Bana bana bakmaya devam edin.
Dünya tatlısı Serap ablam, biz de seni çok seviyoruz.
Ay aşkım benim Allah. Şimdi uçarak gideceğim ha.
Öyle mi?
Otobüs biletine gerek kalmayacak.
<laughs>
<laughs> Bay bay.